Yüzdeki kırışıklıkları doğal yollarla önlemek ister misiniz? O zaman bu iki malzeme gerçekten işinizi kolaylaştıracak. Limon, içindeki C vitamini sayesinde kolajen ve elastin üretimini destekler. Badem yağı ise cildi besler, yumuşatır ve ince çizgilerin görünümünü azaltır. Hazırlanışı çok basit. Bir miktar limon suyunu 3 yemek kaşığı badem yağı ile karıştırın. Kıvamlı bir karışım elde ettiğinizde işlem hazır. Kullanımı ise şöyle: temiz cildinize nazikçe uygulayın, göz çevresinden uzak tutun. 10 dakika bekletin ve yıkayın. Bu karışım aynı zamanda mükemmel bir doğal makyaj temizleyicisidir. Ama unutmayın, limon cildi güneşe karşı hassaslaştırır. Bu yüzden sadece geceleri kullanın. Cildinizin daha parlak, daha sıkı ve daha taze görünmesi için düzenli uygulamak yeterli. Daha fazla doğal bakım tüyosu için kanalıma abone olmayı unutmayın.